Herkese merhabalar arkadaşlar. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Farklı üniversitelerdeki arkadaşlarımızla soru cevap yapmaya devam ediyoruz bildiğiniz gibi tıp fakültesi arkadaşlarımızla. Aslında bugün iki yayınımız olacaktı. Çukurova Tıp ve Kafkas Tıp. Kafkas Tıp'ta teknik bir aksaklıktan dolayı onu yarın saat 6'da yapacağız. Çukurova'yla başlayalım o zaman. Başkanım merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldin öncelikle. Birazcık seni tanıyabilir miyiz başlamadan önce?
Tabii. Ben Serdar Solmaz. Çukurova Tıp Fakültesi 5. sınıf öğrencisiyim. Daha doğrusu yarım dönem sonra intern doktor olacağım. Uzattım biraz.
Hayır, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Böyle yani Ankara'da okuyordum ben. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde. Çukurova'ya geçiş yaptım. 1. sınıfta.
Hı hı.
Anlatacaklarım bu kadar.
Anladım. O zaman yavaştan sorularımıza başlayalım. Öncelikle bize Adana'nın Adana'yı biraz değerlendirebilir misin? Şehir pahalılığı açısından, ekonomik durum açısından.
Yani şöyle bir kıyas yapabilirim. Ankara ile kıyaslayacağım daha doğrusu.
Hı hı.
Çoğu şehre göre daha ucuz bir şehir. Yani hem yemek olsun hem ev fiyatları olsun. Genel bakımda öğrenci için elverişli bir şehir.
Hı hı.
Yani ulaşım konusunda hem Şanlıurfa hem Ankara hem İstanbul'la karşılaştığım zaman çok uygun.
Hı hı.
Onun dışında şehrin yapısı olarak da gayet öğrenci yanlısı bir şehir. Yani her bahar şenliklerimiz yapılır. Portakal Festivali festivallerimiz yapılır. Pardon, altın festivaller yapılır.
Hı hı.
Onun dışında birçok sanatçı da yine Adana'ya gelir bahar döneminde. Yani bu yüzden Adana konusunda hiçbir çekinceleri olmasın.
Hı hı.
O filmlere gözüktüğü gibi mafyaların bulunduğu, her gün bir olayın olduğu şehir olmuyor bu.
Anladım. Pahalılık açısından ne söyleyebiliriz o zaman?
Pahalılık açısından yani her bütçe uygun yerler var mesela.
Hı hı.
Bak mesela bizim üniversitemizde öğle yemekleri 2 TL.
Hı hı.
Ankara gibi birçok üniversitede 3-4 TL iken bazı üniversiteler 20 TL iken bir üniversitemizde 2 TL.
Hı hı.
Hatta durumu olmayan öğrenciler için de yine ücretsiz yardım yapılabiliyor. Onun dışında ev fiyatlarına gelecek olursak 2000 TL de ev bulabilirsin, 8000 TL de ev bulabilirsin. Yani o yüzden ev konusunda hiçbir çekinceler olmasın.
Anladım.
Yemek fiyatlarına gelecek olursak zaten yemek fiyatları bana göre çoğu şehire göre daha uygun. Yani bir şey var mı diye düşünürsem diğer şehirlere göre yani yok.
Hı hı.
Her fiyata uygun bir şey alabilirsiniz.
Anladım. Peki diğer şehirlere ulaşım açısından neler söyleyebilirsin?
Ya zaten Adana merkezi bir şehir olduğu için yani güney bölgesinde her şehre gayet iyi bir şekilde otobüslerimiz var.
Hı hı.
Onun dışında mesela Mersin'e gitmek isteyenler için hızlı trenimiz var. Hızlı tren yani çok cüzi bir miktara. Yani şu an 25 lira olması gerekiyor yanılmıyorsam.
Hı hı.
Yani o cüzi bir miktara bir saate Mersin'e gidebiliyorsunuz. Onun dışında her saat Ankara gibi bütün şehirlere ulaşım mevcut. Onun dışında havalimanımız da var. Yani o konuda ulaşma hiçbir sıkıntımız yok.
Anladım. Peki barınma imkanları hakkında neler söyleyebilirsin? Yurt, apart, daire konusunda.
Ya Barınma'da Adana bana ilk yurt çıkmamıştı. Özel bir yurda kalmıştım ben. Ama şimdi iki yurt açıldı.
Hı hı.
Hem erkek hem kız öğrenci yurdu olarak. Yani şu an yurtlara başvuru yapan hiç kimse dışarıda kalmıyor. Yani kesinlikle yurt çıkıyor onlara. Yurt konusunda hiçbir şey.
Hı hı. Daire, apart onlar nasıl oluyor?
Yani, onun sayısı gayet fazla. Yani hem daire hem ama biraz daha pahalı oluyor onlar.
Hı hı. Hı hı.
Daha doğrusu çok pahalı oluyor. Şu an 7.000-8.000 civarı. Eşyalı evler yani bu arada. Ama onun dışında eğer bir boş ev tutmak isterseniz şu an 4-5 bine çok rahat bir ev bulunabiliyor. Ki yani Ankara'da bir ev fiyatları 8-9 binken, Şanlıurfa'da yine 6-7 binken, Adana'da şu an 4-5 bin çok rahat ev bulunabiliyor.
Hı hı.
O yüzden yani barınma konusunda hem ev kiralık ev hem apart hem de yurt olarak çok elverişli yani.
Anladım. Peki bir öğrenci gözünden sizin fakültenizin işte avantajları ve dezavantajları ne sana göre?
Ya avantajları şöyle diyebilirim. Bir kere eğitim kadromuz çok iyi. Hoca kadromuz.
Hı hı.
Kendini ispatlamış kişiler. Onun dışında üniversitemiz bir kere kampüs bakımından çok iyi bir üniversite. Ki bunu
Hı hı.
yani Ankara'da okuduğum zaman kampüsümüz yoktu açık söyleyeyim. Yani bir bina koymuşlar şehir merkezine. Ama burada o kampüs gayet iyi yaşıyorsun.
Hı hı.
Kampüste örnek veriyorum havalar güzel olduğu zamanlarda Red Bull, Coca-Cola gibi birçok firma gelip orada şenlik falan yapar, etkinlik yapar. Yani hiçbir zaman o kampüs ruhunu, yani her zaman o kampüs ruhunu yaşarsın.
Hı hı.
Dezavantajı kısmına gelecek olursak bilmiyorum yani bana göre Çukurova puanı gelirken İzmir'e giderim daha iyi. Yani İzmir puanı varken veya ne bileyim Alanya puanı varken ben Çukur'a yazmam.
<chuckles>
Niye yazmam?
Hı hı.
Biraz daha kişisel mesele yani bana göre daha güzel gelir İzmir gibi şehirler ama Başka bir dezavantajını söyleyecek olursam hiçbir dezavantajı yok. Yani hem
Güzellik açısından, yani şehrin güzelliği açısından.
kampüsü gayet iyi bir kampüsümüz var. Onun dışında Çukurova Tıp'ın yani hastanemiz biliyorsunuz Balca Hastanesi çok iyi bir hastaneydi ama şu an kapatıldı ana bina.
Hı hı.
Bu hastane konusunda biraz sıkıntımız var. Şu an onkoloji hastanemiz var. O hastaneye taşındı bizim hastanemiz de. Yani şu an dezavantajlı kısım olarak hastaneyi söyleyebilirim.
Hı hı.
Çünkü hastanemiz şu an yok. Ama onun için çalışmalar yapılıyor. Hani hastanemiz olmasa bile bizim ekstra iki hastane olduğu için hem pediatri binamız var hem onkoloji binamız var. Onları şu an kullanıyoruz.
Hı hı.
O yüzden yani şu an eksikliğini yaşamıyoruz biz. Tek dezavantajlı kısmı bunu söyleyebilirim. Bir de havaları söyleyebilirim bu arada. Havalar cidden çok kötü yazın.
Sıcak sıcak.
Büte, yani Çukurova'ya yazan kişiler büte kalmaya gayret etsinler. Çünkü büte kalınca yaşayamıyorlar orada.
Anladım. <laughs> İşte bir yer çok sıcak oluyor, bir yer çok soğuk oluyor. Biz de Sivas'ta soğuktan çekiyoruz mesela.
Yani bize kışın bile Adana'da bahar havası olur. Yani her çok rahat dolaşabilirsiniz.
Hı hı.
Yani şey kışın olsun, ilkbaharda olsun. Sadece tek sıkıntımız yazın. İşte yazın da büte kalmadığın zaman sorun olmuyor.
Anladım. Peki şimdi az önce hocaların yeterliliğinden bahsettik aslında. Onun dışında mesela derslikleriniz, maketleriniz, kadavranız var mı? Ya da işte mikroskoplarınızın yeterliliği ne durumda?
Mikroskoplardan başlayayım ben. Bizde her mikroskop kişi düşüyor.
Hı hı.
Yani bu konuda gayet iyi. Çünkü birkaç üniversitedeki arkadaşlarımla konuştuğum zaman onlarda bir mikroskopa 4-5 kişi düştüğünü gördüm ben. Yani bize o düşüyor.
Hı hı.
Onun dışında destekler de gayet yeterli. Çünkü deprem zamanında mesela bizim bir o kapatan hastaneden dolayı çoğu kişi dışarıda kalmıştı ama ona rağmen bizim fakültemizde olsun, ikinci hastanemizde olsun destekler sayısı bayağı yeterli olduğu için hiçbir zaman şey olmadı, bir sorun çıkmadı bizde.
Hı hı.
Market özellikle lab derslerinde gayet iyi, kullanışlı oluyor bunlar. Hiçbir zaman eksikliğini yaşamadık bunların biz.
Maketler, kadavralar iyi durumda o zaman.
Evet, kadavramız yok.
Derslikleriniz de iyi.
Yani en son bir hocamız kaynanasını bağışlamıştı da kadavra.
He, kadavra yok. <laughs>
O da <chuckles>
Gerçek mi bu olay? <laughs>
yani onu çok konuşuldu bu olay. Ateşe maç doğrudur da
Umarım, umarım gerçek değildir.
şu an tek bilgim bu. Ama kadavramız yok diye biliyordum en son. Bu dedikodudan önce.
Anladım. Derslikleriniz ne durumda?
Destekimiz iyi. Yani hem hastanemizde destekler var hem ikinci hastane pediatri binasında desteklerimiz var. Onun dışında ana binamız tıp fakültesi de kalanlar desteklerimiz olduğu için onu eksik yapmadık biz.
Hı hı. Anladım. Peki fakültenizde herhalde temel tıpta diyebilirim. Sınav sisteminiz nasıl ilerliyor? Stajlara da girebiliriz istersen.
Yani temel sınavlarımız işte ilk yılda 5 komite oluyor. İkinci yılda 7 komite. Bazen değişebilir.
Hı hı.
Asıl öğrencilerin merak ettiği genelde şey oluyor. İşte komite sisteminde çıkmışlar oluyor mu olmuyor mu tarzında.
Evet, çıkmış oranına girecektim ben de tam. İyi oldu değindiğin.
Şimdi bizim komitelerde çıkmış sayısı çok fazla.
Hı hı.
Yani mesela ilk komiteden zaten bizim her çıkmışlarımız şeyde var, fotokopicimizde var. Yani isteyen notları çok rahat şekilde ulaşabilir.
Hı hı.
Alamazsa bizim Drive grubumuzda Drive'dan da tüm notlara ulaşabilir. O yüzden tüm çıkmışlara rahat ulaşabildiği için genelde sınava rahat geçiyor. Onun dışında her komite ayrı notlar olduğu için o notlardan çalışması bile yeterli oluyor bazen.
Hı hı.
İlk yıl için konuşuyorum ben.
Hı hı.
Yani mesela final ve büt arasında bütteki soruların genelde %70'i final sorularla aynı oluyor. Yani bu yüzden
Finaliniz var o zaman. Bazı üniversitelerde final yok çünkü.
bizde final sınavı var. Yıl sonu yapılıyor.
Hı hı.
%40 etkili oluyor. Komitenin %60'ı. Geçme puanımız buçuk.
Hı hı. Anladım. Peki fakültede sen de yaklaşmışken soruyorum. TUS başarısı hakkında ne söyleyebilirsin?
Bir şey söyleyemem o konu hakkında çünkü fikrim yok.
<laughs> Hiç mi bir kulağına bir şey çalınmadı böyle?
Yani
Ortalama diyebilir miyiz?
bir kere şimdi hani bizim üniversitemiz zaten gelen kişiler belli belli başlı öğrenciler olduğu için
Hı hı.
düşünmüyorum da yani şimdi bu konu hakkında ne desem yalan olur. O yüzden pek fikrim yok.
Peki. O zaman şeye geçelim şey konusuna. Fakültenin yurt dışı projeleri neler şu an?
Türk Müzik diye bir etkinliğimiz var.
Hı hı.
İşte oraya katılan öğrenciler genelde yurt dışına gidiyorlar da ben ona hiç katılmak gereksinim duymadım çünkü fazla vaktim yoktu ben bu konu hakkında. Ama
Hı hı.
şu an program ismini unuttum da yıl sonuna doğru bir şey yapmışlardı, sınav yapmışlardı, dil sınavı. O sınava geçen kişiler için şey yapıyorlardı.
Hı hı.
Yani tek tıp fakültesine özel yurt dışına etkinlik yapıyorlardı.
Staj değişimi gibi.
Ama sadece değişimden ziyade biraz da yaz için bir program yapıyorlardı.
Hı hı.
Şu an Erasmus'ta olan 2-3 arkadaşım var. Onlar şu an İtalya'ya gitmişler.
Hı hı.
Yani hem Erasmus olsun hem bizim fakülte özel birkaç program var, onlar olsun. Yurt dışına gönderim şartları gayet iyi.
Anladım. Peki şu anda fakültenizde akreditasyon belgesi var mı? Sahip misiniz?
2026'ya uzatılmıştı en son.
Hı hı.
Yani 2026 olduğu gibi de hani hemen yine uzatılma yapılır yani.
Akredite diyoruz o zaman.
Bizim üniversitemizde bu konuda sıkıntı yok. Her zaman akredite olmuştu.
Anladım. Peki son olarak şu anda fakültenizde aktif olarak hangi öğrenci toplulukları, hangi kulüpler var? Yeterli mi ya da senin gözünden?
Üniversitemizde fakültede mi?
Fakültede.
Fakültede Kansere Gülümse topluluğu vardı.
Hı hı.
Onun dışında birkaç sağlık için alt dallarda oluşan birkaç program var da yani ben bile takip edemiyorum çünkü bayağı programımız var. Her hafta bahçemizde etkinlikler yapılır bu konu hakkında.
Hı hı.
Tanıtım yapılır, işte oyun, etkinlikler, ödüller falan verilir.
Hı hı.
Yani bu yüzden kulüpler.
Hı hı. Anladım, yeterli dedik. Çok teşekkür ederiz. Sorularımız bu kadardı. Verdiğin cevaplar için tekrardan teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
O zaman Çukurova Tıp'a gelecek arkadaşlara da başarılar diliyoruz şimdiden. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugün sadece bir üniversitemize yayınımız vardı. Az önce de dediğim gibi Kafkas Tıp'la bir teknik bir aksaklıktan dolayı yarın saat 6'ya ertelendi o. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için. Bir sonraki saat 8'deki canlı yayınlarımıza da bekliyoruz. Hoşça kalın.